Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un düğün hazırlıklarından ilk görüntüleri paylaşıyorum. İşte arkadaşlar, çiftimiz hazırlıklara başladı. Bu akşam muhteşem bir düğünle dünya evine girecekler. İşte sizler için düğünün ilk detaylarını ve ilk paylaşımlarını yayınlıyoruz. Eğer sizler de düğünle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.